Hadi bak. Beyler o değil de. Daha deminki adam Memati ile beni çatıdan vurduktan sonra ne ara oraya geldi? Ha? Duydunuz mu?
Ne olacak ya?
Çok seri geldi ya, anlayamadım. Beğenicikler beğenicikler. Bakayım inen var mı lan? Aa evet, çatışma yerine indik. Evet, inen bir kişi şu an. Bodozlama geliyor.
Marked a location.
Havada kaldı lan. Silah bulun. Silah silah bulun hemen alalım.
Nerede amca?
Havada şu an.
Daha oyun yeni başladı abi.
Ha, silah bul silah.
Evet, inen var.
Evet inen var. Silah bul hemen vur.
Nerede nerede?
Tepede, havada.
Aa, benim M S uçtu.
Ne diyorsun ya?
Aynen, benim M S uçuk şu an. Şu an düzeldi gibi gibi. Evet, düzeldi.
Bu ne ya? Niye çıkmıyor lan bu?
Şu an sesim, sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Geliyor abi geliyor.
Tamam. M S bir uçtu, sonra yerine geldi tekrar.
Atışta sen mi yaptın? Yusuf sen çıktın mı lan çatıya? Nasıl becer?
Hı.
Nasıl becerdin onu?
Nereye indi ha? Aha, şurada. Bu bot ya.
O evde mi?
Hı hı. Şurada işte bot bot. Gir gir. Girme oraya o bot. Bir kişi.
Aa, gangsta gangsta.
Ah canım. Canım. Gülüşlerine hayranım. Damarlarımda kanım. Sensiz yaralıyım canım.
Evet, bir kar doksan sekiz.
I got supplies.
Ay. Neyse.
Ben işaretledim abi.
Al.
Ay may artık
Memati alsın ya. Memati'ye bir bir de şey verin baba.
Ben buldum bile amca kar.
Sen buldun mu? O zaman boşta mı? Alıyorum ben. Sen işaret attın mı bir daha önce? Evet atmış. Kapı açıl, kapı açıl.
İşaret nerede lan? İşareti kaybettim. Evet gördüm bebeğim seni.
Gerçek, gerçek adama.
Nerede?
Gidelim gidelim bakalım abi. Gelin abi.
Nerede?
Geliyoruz şu. İki saniye bekle. Ay pis pis pis. Senin olduğun evde mi?
Adam, adam kaldırma yeri var ya. Oraya doğru.
Yukarıdakine mi?
İşaretine bak, ben koşuyorum. iki yüz otuz beş yönünde.
Oğlum bura
Çatıya çıkan bir şey.
Çatıya mı gitti? Aa, buraya kar yağıyormuş. Kar yağmış.
Bana mı lan o?
Kim ses adammış lan? Niye vuruyorsun oğlum? Memati. Yağlıyor oraya. Bas bas bas. Baba iki x'le ne vurabilirim ki? Memati direkt bastı.
O ben çok geride kalmışım ya.
Benimkini öldürdü lan orada.
İso?
Anlamadım ya.
Aa, Saki.
Buradan Buradan, buradan geliyorlar abi. Ana, ana buraya mı kalktı?
Abi o değil, ben geride kaldım, geliyorum.
O değil. Mao ile U öldü. A C, A, İso öldü.
Ben baygınım, ölü değilim lan.
Tamam dur, ben şimdi tutabilirsem tutabilir miyim?
A C Mao'yu nasıl tutacağız onu bilmiyorum da.
Tamam yetiş, yet, yetişemem yetişemem. Tamam yani nasıl yapacağız amca bakayım.
Ölün. Baba ölsünler.
Ben koşuyorum abi, dur. Koşuyorum yani, yetişebilir miyim?
O evdeler mi İso? Memati.
Memati'ye Memati'ye yetişemem de Saki'ye ben, Saki'ye de yetişemem. Saki'ye de yetişemem, ben ikisi kaldıracağım abi.
Sen,
Sen kaldırmaya git abi.
Memati sana geliyorlar.
sen direkt kaldırmaya git abi.
Yo, öldüm öldüm.
Biliyorum sana. Yok öl.
Sen vur amca ipneliğine uzaktan.
Vur vur ya, vurabiliyorsan vur amca.
Baba görüş alanım var şu an.
Ya vur vur.
Vurabiliyorsan vur. Vur vur o zaman vur.
Vursana.
Sağ yukarıda da adam var hani.
Baba vurdum bir tane de body'ye.
Ya nasıl vuruyorsun sen?
Body yedi oğlum, ne yapayım?
Geri adım at, saklan.
Amca sana bakıyorum.
A C buradalar.
Marked a location.
Amca ne yapıyorsun sen?
Vuramadım.
Amca, amca onları oyalı üstten geleceğim.
A C sen kurtarıyor
Hadi
Sık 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 sık
musun?
be, alana verdiği yere bak ya.
sık sık amca gör bak orada. Sağ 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 yap sağ yap.
Kurtaracağım kurtaracağım amca. Çok tersten kurtaracağım da. Abi hemen şey, alana yakın düşün ha, tamam mı?
Tamam abi. Araba vardır orada abi belki.
Benim araba yok.
Memati burada mıydı lan adam? Adamı kaybettim abi.
Ya buradan alana girersiniz ya. Ben zaten on saniye alana girersin de çok rahat.
O daha iki dakika var abi. Her türlü geliriz.
O adam orada mı?
Şu an görmüyorum amca.
Geliyor geliyor bana geliyor. Burada.
Bekleyeyim mi amca seni de?
Baba bekle bekle.
I'm recalling a teammate.
Bu adam ben şu an aynen gördüm.
Thanks.
İki
Amca sağda.
Ben geliyorum amca.
kişiler.
Ben şimdi sana geliyorum abi.
İki kişiler.
Tamam amca git derse hiç kaçma.
Oo öldürdüler.
Ah be.
Tamam.
Tamam dur hemen seni de alayım.
Öldürdüler baba.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Baba. Adamlar iki kişi birden gelince çok korktum, çok korktum.
I'm recalling a teammate.
Var mı dropta bir şey?
Thanks.
Aldım aldım peki.
Abi yemekten bir şey kalır mı?
E kim al? Alana gidiyorum ben direkt.
Abi şimdi onları yaptıkları iş mi yani?
Baba dropta bir şey kaldı mı be? Biri kutu açtı.
M yirmi dört var burada almak istedim. M yirmi dört var abi.
Adam Uzi ile geziyor amca.
Ben de Uzi'yleyim.
I got supplies.
Sen de Uzi ile, o da Uzi ile baba. Ne yapacak bir şey yok.
Bir de bomba vektör aldım baba, temiz. Ama kasıyor, adamlar geliyor galiba ya. M yirmi dört mü o?
Oğlum benim kedi kafayı yedi ya.
Bak oğlum sen kimle?
Helal lan Saki.
Aferin lan bu.
Oğlum tamam bunu etme.
Ben ne ya?
Evet evet onu öldürüyorlar.
Lan amca bir şey var mı sen diyeceğim, sende de yok değil mi?
Bant var. Bant vereyim mi? Gel oğlum ya.
Al şunu sana.
Sen de bana sen de bana M yirmi dördü saldın.
Vurdun mu Memati onu sen?
Ne alalım soldan.
Al amca sekiz x attım bir de.
Soldan dörtlü takım geliyor.
Ay. Ben İso'ya doğru gidiyorum baba. Alana girmemiz gerek.
Git git amca.
Sağdan biri deniyor bak bana. Tepede misin lan?
Bir bulsam amca seni.
İnşaata bir takım girdi.
İso alana girmemiz lazım oğlum.
Sizi, sizi vuranları vurdum Memati, bitirdin mi? Yok.
Abi yok ben bir tane
Aynen aynen şimdi vurdu. Şimdi vurdular.
ya işte alan aldım.
Biri de onu vurdu. O da onu vurdu.
Aa, Allah be çok kötü kaçtı.
Abi biz soldan ala, ala- alana girelim.
Bizim soldan aynen biz soldan alana girelim. Bunlar çıkanı alırız.
Nereye sıkıyorsun amca sen?
Memati altta mumya setliydi. Baba ben buradan tıpış tıpış kaçıyorum. Allah cezanı vermesin. Niye öyle sıkıyorsun, ödüm patladı.
Elini de vurdular abi.
Nerede? Bana konum göster konum. Motormuş lan o.
Miştentler, miştentler bak.
Düzgün bir silah çık.
Biz soldan da adam çıkacak gibi ya.
Baba neyse kaç. Kaç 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 kaç. Topuk.
Amca sola doğru gel bak. Sola doğru gel. Bunlar Minştein'den çıkacaklar şimdi.
Dur baba. Bu arkadaşımız bana sekiz attı da.
Gel abi sola doğru. Memati'ye doğru, Memati, Memati'ye doğru gel abi.
Dur geleceğim şimdi.
Çıkanları
Ben İso'nun yanındayım baba.
tamam. Ben konumu bakayım.
Bir motor sesi mi geliyor?
Araba evet, araba sesi. Minştein içinde.
Uf, koşu yoluna attım da yemedi la. Ta şurada.
Marked a location.
İdi. Aha solda.
Watch out!
Aynen tam şurada. Üstte. Aynen aynen aynen.
Oradalar mı? Bana işaret etsenize.
İşaret atıyoruz hep oğlum zaten.
Düşman görüldü.
Ama taş. Aha oğlum hepsi indi lan. Hepsi buraya indi ha.
Marked a location.
Neyse biz
Aynen.
Ha ya kurtardılar hepsini aynen.
alandayız.
Ha yine aldılar.
Ha. Aha biri de... Aha araba araba çıkıyor. Araba yeter.
Çıktı lan araba. Tara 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 tara.
Oha, biri bana nasıl vurdu? Çok sağlam vurdu lan. Dibimde mi lan o benim? Ee beyler. Kit yok. Hayatta hiçbir şey yok. Bir kit atabilir misiniz Allah rızası için be? Nerede o çakal ya?
Abi yirmi sekiz saniye var. Alan, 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 alan.
Baba alan da şey yok.
Yine alan. O yine yine alandan yiyecek.
Kit yok.
Koş koş alana koş.
Bana doku üfleseler bayılacağım lan. Onlar da arkadan bayıldılar.
Ben de bayıldım. Gibi. Memati alana gel.
Baba ben
Amca alana.
Baba gidiyorum inşallah gidebilirsem.
Yapma amca.
Baba koş. Topuk silah milah bırak. Direkt buradan girdim girdim. Giremezsem kit var mı kit sizde?
Bizim önümüzde adam var yalnız ha, dikkat edin beyler.
Lan gel veririz, gel gel.
Amca bomba, amca bomba atsana şu önümüze hemen.
Aynen önümüzde adam var.
Bomba yok yok, hiçbir şey yok su.
Sağ, Saki sağdan da gelecekler. Sağdan da gelecekler.
A C kit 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 baba.
Sağdan aynen sağdan al. Al amca. Bıraktım aynen.
Adamsın baba. sekizi şuradan bir basayım. Ben alan dışıymışım. sekize bas.
Gir bir zahmet.
Girdim. Oğlum yine biz alan dışıyız. Ben anlamadım ki ya.
Abi dur, bula, dur dur bula, bulaşmayın abi. Bunlar birbirini yesinler abi.
Baba sağdalar ya. Şu an çok canımı sıkıyor vicdansızlar. Lan sağdan nereden sıkıyor ya? Bayağı bir sağlam sıkıyor ya.
İçeride.
Abi önümüzde vektör var abi, şunu alsanıza.
Baba ne oldu baba?
Marked a location.
Saki beni alabilir misin diyeceğim.
Kayada abi.
Saki gitti.
A C ben sana geliyorum.
Abi alana giriyorum ben.
İso ben A C'yi tutmaya gidiyorum diyeceğim on üç saniye.
Yok sen de yetişemezsin. Alana alana. Direkt alana amca.
A C buradan alana gitmem çok zor be.
Amca onlar bana sıktı. Seni görmüyorlar, haberin olsun.
Aynen Saki. Aynen Saki. Aynen Saki.
Aynen
Bir tane biraz
Biri de
amca o kişi al ya.
yedirdim.
sana geliyor Saki. Biri sana geliyor Saki. Taşın orada bak. Taşın orada senin ön alması.
Ya al amca ya al.
Çok iyi baba. Pelin, Pelin.
Adamsın amca. Sağda bir tane daha var amca sağda.
Evet.
Sen alana koş. Koş alana koş alana koş.
Alana koş, alana koş, alana koş. İso alana geliyorum ama
Dur Saki'ye bakayım.
Amca iki kişi kaldı.
Ben
ucundayım yani. Alanın ucundayım. Sollu gelebilir miyim? Sollu geliyorum.
Amca önümüzdeki evdeler. Tamam gördüm adamları.
Oradalar mı?
Köprünün
Tamam, tamam.
İşte orada aynen.
altındaki.
Tamam, çok iyi, çok iyi.
Biri köprünün altındaki evde. Sisin var mı amca?
Hiçbir şeyim yok İso. Uzim var, sen düşün. Evet gördüm. Ama işte çok tersten görüyorum şu an.
Bir kişi mi?
He.
Bekle amca, sabret. O taşın arkasına geç.
Amca sağdan sen hareket et, soldan ben açtım girelim.
Marked a location.
İşte burada.
Sık amca. Düzgün bir konuma.
Ay sikeyim helal. Tövbe tövbe, beni küfür ettirdi ya. İso orada aynen. Ben şu
Şurada amca biri.
ben şunun kutusuna bir bakayım da.
Silah değiştir amca.
Aa taşın orada Saki gördün.
He, ben gördüm abi onu.
Ha tamam aynen.
Biri, biri, biri solda, biri orada.
Hı hı. Tamam. Oo amca topla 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 amca.
Hatta şunu da al. İso ben sollu gidiyorum.
Amca, amca orada adam var.
Amca orada karşında karşında.
Gördüm gördüm, baydım onu.
Hadi çok iyisin.
Adam.
Alana giriyorum.
Çok iyisin. Tamam amca, onu boş ver, alana gitsin.
Hop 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 hop.
O sana sıkıyor amca, aynen taşın orada.
Nerede o?
Sık amca, sık ona. Sağda bak, sağda.
Şurada evde.
Ha orada orada.
İso.
Bomba at, bomba.
Koş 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 koş.
İso alan işte. İso hemen şurada ya, taşın önü.
Amca sen o üzerine koş.
This way to the play zone.
O da alan dışında kalıyor zaten.
İso ben alan içeyim. Şu an. Alan içeyim. Hat orada orada.
O adam orada değil yalnız.
Tam o taşın şu an orada.
Ayağa çıkan. Amca sen dışarı çık, sana sıksın. Dışarı çık, sana sıksın.
Sıkmaz ki çakal.
Ya sen git Saki'ye doğru git sen.
Bak o görmüş.
Git git sen Saki'ye doğru. Saki'ye doğru git sen.
O beni gördü ya.
Sakiye. Aa İso gördün mü? Bak bak burada tam köşede.
Marked a location.
Biliyorum biliyorum ben ön, önümdekinde önümdekinde beni atlayamıyor.
Sanki aslında gelip beni burada tutsan var ya hiçbir şey olmayacak. Gelip beni burada tutsan çok güzel şeyler olacak bak. Ucundayım, ucundayım.
Şu an çok zor amca.
Amca o adam beni tarar.
Çok zor, çok zor amca, sen öldün artık.
O adam beni tarar tarar.
Taradı. Lan bu komutanı baymıştık lan. Çık, çık. M dördü bitti, çık. Bende adam gözükmüyor ha.
Ben de gözükmüyordu.
Öyle bir şey yok.
Olmayınca olmuyor beyler. Çok iyiydi aslında.
Görmedik aslında da.
Benim